Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Glass oynayacağız. Hadi gelin oynayalım.
Daha önce 45. bölüme kadar, levele kadar gelmiştik.
Evet, şimdi bakacağız hangi bölüme kadar geleceğiz arkadaşlar. Hadi gelin oynayalım. Ay.
Olmadı bu. Böyle olmayacaktı.
Bir normal bıraksana.
Hiç bırakalım, ne oluyor? Bak içine düşüyor. Gördün mü? Ne yapmamız lazım? Şöyle
Onu durdurmamız lazım. Böyle de olmuyor işte.
oluyor. Böyle sıkıntı yok.
Nasıl ya?
Öyle.
Level completed diyor. Next level.
Evet, şimdi buraya böyle bir çizik. Tamam. Bunu geçtik. En kısa sürede en hızlı levelleri nasıl atlayabiliriz ona bakıyoruz şu an.
Evet.
Ama gitgide de zorlaşıyor tabii.
Evet.
Olmadı. Bunu yanlış yaptık. Bir saniye. Bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Aa, düşmedi, dur.
Onu sadece düşürsen olacak.
Yok, şöyle tamam. Oldu. Bitti.
3 yıldızımızı da aldık.
Aa, bu olmadı. 2 yıldıza düştük. Onu tekrar yapacağız.
Beni keşke bir şunu vermeseydi ya.
Aa, pardon. Bunu da geçtik. Şimdi
Oo. 50.
bunu şu an nasıl yapacağız biliyor musun?
level.
Normalde bırakırsam tahta düşecek. Su ters tarafa gidecek. Göstereyim. Bakın. Ters tarafa gitti. Ama nasıl yapmamız lazım? Ondan biraz daha büyük bir şey yapıyoruz. Bakın.
Ama yarısı da oraya gitti.
Gitsin, önemli değil. Amacımız neydi? 3 yıldızda suyu doldurmak. Bardağımız doldu mu? Tamam.
Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması gelsin.
Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şimdi buraya dikkat edelim. Burada nasıl yapacağız? Şöyle yapmamız yeterlidir bence. Gördün mü?
Yıldızımız hızlı bitti. Bazı levellerde çok yavaş gidiyor, bazılarında çok hızlı.
Doğrudur. Şimdi gitgide zorlaşıyor. Şöyle yaparsak ne olur?
Ama bu su onu damlaşıyor.
Gördün mü?
Ha!
Bu kadar. Mantığını çözmeye çalışacaksın.
Vay be.
Yoksa çok zorlanırsın. Bakın. Ne kadar zorlaştı. Şöyle bir şey yapsak. Pardon.
Aa, ben bu bölümü hatırlıyorum. Oynamıştım ben bunu. Çok zordu.
Gerçi bunu biraz daha hızlı yapmam lazımdı. Ama
Çizgi çiz.
bir tane daha yaparsak tamam.
Yıldızımızın yani sınırımızın sonuna gelmiştik.
3 yıldız aldık değil mi? Evet. Şimdi şöyle yaparsak ne olur?
Ama
Hadi be, dönmemeliydi ya. Dönmeseydi tamamdı.
çizgi çizebilirdim.
Şöyle yaparsak sıkıntı yok.
Oldu. Hatta
Değirmenli levele geldik.
evet, bunlar değirmenli level.
Yeni bir levele geçiyoruz arkadaşlar. No, ilerleyelim. Şimdi burada bunu nasıl başaracağız? Çok basit. Şöyle. Aa, pardon. Aa.
<laughs> Çizemedin. Olmadı. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Şimdi
Geçmiş olmasın. <laughs> İleri olsun.
gördün mü?
İkisi aynı anda dırr ses geldi değil mi?
İşte onu iyi dikkat etmek lazım. İyi çizmek lazım. Şimdi dikkat edin. Bırakırsam ne olur? Gördünüz mü?
Ha.
Yapmamız gereken tek şey şu.
Son anda onu kapatıyor.
Tabii. Bakın şöyle yaparsak yıldızı yok ediyor mu? Ediyor evet. Yok pardon. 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 Şöyle yapmamız yeterlidir. Hadi hadi hadi. Hadi.
Bu onu damlaya dönüşüyor değil mi?
Aha. Bu da onu... Evet.
O dönerek onu damlaya dönüşüyor.
Şimdi dikkat edelim. Bu top yukarıdan bardağın içine düşüyor. Suyun dolmasını engelliyor.
Nasıl düşecek? Öyle bir bas bakalım ne oluyor.
Bakın böyle ama zaman kaybımız oluyor öyle olunca. Bakın biz amacımız hızlı bir şekilde bunları geçmek.
Ha. Baba.
Gördün mü?
Evet. Kaçıncı levele geldik? 57'deyiz.
Oo.
Kaç dakikada? 6 dakikada. Evet. Şimdi şöyle yaparsa, pardon. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kazandık.
Oh. İçim rahatladı.
Evet. Büyük kavanozumuz da dolmak üzere.
Büyük değil normal.
Şimdi bir dakika.
Ha doğru büyük.
Şöyle yaparsak.
Ben bu bardağı sandım.
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle.
Ama artık olmuyor ki öyle. Bak şurada boşluk var.
Yok, oluyor.
Görüyor musun şu işte?
O hiç önemli değil. Bak şuna takılacaksın.
O altının yanında.
Bak şöyle bak. Şöyle yapıyoruz. Tamam mı? O kadar. Hadi ya. O ucu çok uzun yaptım ya. O
İşte oradan yapsam birazcık daha olabilir bence. Ne?
kadar. Aa, yine mi uzun oldu oraya?
<laughs>
Ama burası uzun mu oluyor böyle? Bir dakika şöyle yapsak.
Çok ama ana.
Böyle de düşüyor ama.
İşte onu o üst tarafa.
Koluma çarptın.
Hadi.
Bir dakika ben başka bir yol bulayım ya. Şöyle yapalım.
Bana kalsa şu üstten hallederdim ben.
Bir dakika şöyle yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Tamam.
Arkadaşlar gözümü kapattım hatta ben.
Ama 3 yıldızımızı aldık.
Evet. 3 yıldız aldık.
Şimdi
Yani hiç onlara gerek yok. Sadece üstünden çizgisiz yeter.
böyle mi diyorsun? Bak ne oluyor, gördün mü?
Ay çizgi derken şu taraftan demek istedim.
Tamam, dur bakalım. Bunu da sen yap. Hadi bakalım. Hadi yap bakalım. Tek şansın var.
Hop.
Oo, yıldızı bitirdin. Hayır, hayır. Yıldızı bitirdin. Bakalım, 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 bakalım. Olmadı.
Hayır. Olmadı.
Evet, ben deneyeyim şimdi. Şimdi ben deniyorum arkadaşlar. Şöyle.
Öyle sanmıştım ama olmadı.
Gördün mü? Bu kadar.
Son anda dönmesin. Ah dönmedi.
Ya. Gördün mü?
Oldu. 100. 100 oldu.
Hı hı. Şimdi şöyle yaparsak. Gördünüz mü?
Evet. Ben bu levelde çok zorlanmıştım. 2 saattir geçemiyorum. Bir tanesi geçirdim, diğerine yetmiyor. Çok zor.
Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar.
Bir bırak bakalım ne oluyor arkadaşlar görsün de.
O kısa yaptım, pardon.
Ha öyle oluyormuş. Arkadaşlar gördü zaten.
Evet, bu kadar. Gördünüz mü?
Ok.
Şimdi.
Sanırım bu level bu düşen çubuklardan. Artık o levele geçtik sanırım.
Nasıl yani?
Bu hani çubuklar düşüyor ya, sanırım o çünkü
Öyle mi? Yok, daha o var. Şimdi burayı nasıl yapacağız biliyor musun? Şöyle bunu biraz yüksek tutarsak oradan aşağı düşecek. Bu kadar.
bu kadarcık.
Gördünüz mü?
Hatta çok fazla da düştü bile.
Tabii.
Evet.
Gitgide zorlaşıyor mu acaba arkadaşlar? Şimdi biz burada 3 yıldızı nasıl alacağız? Onu deniyoruz. Nasıl alacağız? Şöyle yaparsak. Gördünüz mü?
Ama iki yıldız.
Aa, 2 yıldız oldu. Dur, onu hemen düzeltmemiz lazım.
Ay.
Hemen hemen hemen. Mantığı arkadaşlar anladılar umarım.
Ready'ye bas.
Evet. Şimdi şöyle. Tamam mı?
Yani baştan oyna diyor.
Tamam.
Hatta sınırı bile geçmişti.
Yok, tam sınırda durduk. Evet, şimdi arkadaşlar.
Normalde böyle bir çizgiler yoktu şu altta. O nasıl oldu ki?
Bakın şöyle. Hadi bakalım. Ve bardaklarımız mutlu.
Oldu.
Happy Glass. Ne demekti?
Happy Glass mutlu bardak.
Evet.
Happy mutlu demek, glass da bardak.
Şimdi bu suyu buraya nasıl getireceğiz?
Yani cam.
Şöyle yaparsak ne olur?
Yıldızın çok güzel.
Aa, pardon, dur dur, yıldızım çok çabuk geçti.
<laughs>
Demek ki şöyle yapmam yeterli.
Bu levelde yıldızı hızlı bitirdi.
Hı hı. Bu bardağımız da mutlu oldu. Evet. No thanks. Evet, şimdi burada şunu yapmamız acaba yeterli mi? Ya her seferinde ya Allah'ım yarabbim ya.
Ay.
Olmadı, olmadı, olmadı arkadaşlar, olmadı.
Hayır. Olmadı.
Şimdi şuradan bir çizik. Şöyle. Hadi ya, hadi dol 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 doldu.
Hayır. Oldu be.
Gördünüz mü arkadaşlar onu nasıl havada tuttum?
Oldu.
Ve 11. 12. dakikaya girmek üzereyiz. 8 dakikalık bir zamanımız kaldı. Evet, şimdi bunu nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Evet. Şöyle yaparsak olur mu acaba?
Olur da sen çok büyük çizdin.
Pardon, özür diliyorum. Uzun yaptım. Yok yok. Şöyle. Bu kadar. Gördün mü?
Evet.
Evet. Ben bu işte iyiyim diyorsanız arkadaşlar.
Yorumlarda yazın. Arkadaşlar yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyoruz.
Bu kadar. Hadi hadi.
Ama yarısı doldu.
Dolacak, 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 dolacak. Aa, son saniyede.
Hayır. Hayır.
Şimdi tekrar.
Bunlar ikizdi. Kardeş mi yoksa ikiz mi?
İkiz kardeşler. Bu kadar.
İlk yıldızımızı aldık. Bizi tebrik ediyor.
Evet. Ateşli bölüme geçtik. Suyu yakan bölüm. Bundan sonrası gitgide
Bundan sonrasında sanırım
zorlaşıyor.
şöyle bir şey olacak. Hani kırmızı yerlere yazamıyoruz ya, öyle olacak.
O da ayrı. Şu an arkadaşlar nasıl yapacağız bunu biliyor musunuz?
O yerlere çizgi
Şöyle yapmamız yeterli. Bu kadar.
o bu onu ittirecek.
Bu kadar.
Bu level kolaydı.
Evet ama gitgide zorlaşıyor. Bundan sonraki leveli sen yapmak ister misin?
Evet.
Hadi sen yap bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar hep şansıma bana zor leveller geliyor.
Bakacağız.
Hadi hadi hadi.
Ve başardın, gerçekten başardın.
Oldu be.
Tebrik ediyorum. Tebrik, alkış, alkış. Hadi bunu da sen yap bakalım.
Tamam. Ay.
Hı hı. Çok basit.
Oo.
Çok basit.
Acaba şunu bardaktan mı çizsem?
Söylemeyeceğim ama çok basit.
Yıldızım. Hayır be.
Şimdi
Sen yap.
bakın ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Sadece şunu yapmamız yeterlidir. Aa, koluma çarptım.
Olur yine de olur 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 olur.
Koluma çarptım. Olmayacak. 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 Buradan oraya aktarırsak olur mu? Şunu da şöyle yaparsak, oradan oraya taşırırsak olur mu?
Ve iki yıldız alırsak olur mu?
Şimdi bakın. Koluma çarptığın için onu başaramadım. Yapmamız gereken neydi? Neydi Yahya Bey?
Neydi? <laughs> Unuttum.
Neydi?
<laughs>
Aa, abo, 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 suyumuz bitti.
Ay.
Yuvarlak bir daire yaparsak. Aa!
<laughs> İki yıldızımız olur.
Yuvarlak bir daire yaparsak ne olur? Aa, yine iki yıldız.
<laughs>
Yuvarlak küçük mü? Aa, koluma çarptın yine. Dur bakalım.
Ya bu yüzden bu leveli geçemedim.
Yok, geçeceğiz, geçeceğiz. Bu leveli de geçtik. Gördünüz mü?
Oo.
Son 5 dakikamız.
Oo. İki tane kaldı.
74. levele bile geldik. Dikkat etsene. Bizim hızlı bir şekilde 90. levele yetişmemiz lazım.
90 mı?
Tabii 45 45.
Şimdi?
Aa, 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 aa. Ne oldu buna ya?
<laughs> Ay.
Şunu yapsak, hemen şunu yapsak. Aba, suyumuzu kestiler.
<laughs> Ay.
Şöyle, şöyle. Aa, gerçekten zorlaştı bu ya. Dur bakalım bunu nasıl yapacağız?
Bu level aslında çok kolay.
Çok mu kolay?
Evet.
Dur bakalım, sen öyle diyorsun ama. Neresi kolay?
Çok kolay.
Peki dur bakalım. Ben bu sefer deneyeyim. Yap, olmasa sen yapacaksın. Şimdi bakalım. Şimdi. Nasıl çok kolay? Şöyle, şöyle.
Sadece hızlı çizip onu yapacaksın.
Hadi yap bakalım. Sen yap bakalım.
Sonra hemen şöyle. Ve
Ver yardımcı olayım, doldurayım onu.
çizgi. Bir saniye, bir daha çizgi.
Hayır, sen yanlış yaptın. O artık doldu mu?
Oldu işte, oldu. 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 Oldu.
Tebrik, tebrik. Çak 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 çak.
Oldu.
Evet, gerçekten tebrik ediyorum.
Oldu. Ya sana demiştim bu level kolay.
Aslında kolay değil de sen iyi çözdün. Şunu şöyle, bunu da böyle, bu kadar. Hiçbir damlamız da dışarıya akmadı. Hepsi içeriye gidiyor. Bakın.
Diğerlerine o da katıldı. O bir tane damla üstten düştü ya.
Evet.
Arkadaşlar ama baya...
Aa!
<laughs>
Bardağımı unuttum. <laughs> Bardağım gidiyor ya.
Görüşürüz bardak.
Hadi, hadi. Aa, yok, dur bir saniye bakın. Şöyle bir düz çizgi çiziyoruz. Sonra bu. Ya öyle değil, öyle değil ya.
Görüşürüz. Aslında birazcık kolay bana göre.
Bu sefer oldu. Hep.
Arkadaşlar bakın, suyu israf etmeyin.
Evet. Su hayattır.
Su olmasa yani yaşayamayız.
Evet bakın şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapsak.
Bir dakika.
Sadece ona böyle onu ittirip şu tarafa getirip o su dolsun.
Hayır, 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 hayır. Dur, benim planım başka. Dur bakalım, dur.
Ya da bitti diyerek onun düşür ama çok çizdi.
Şöyle. Hadi be doktor, dur. Bak sadece ha, ben buldum arkadaşlar. Bakın şu ve bu. Ay pardon. Şu ve bu.
Şu ant o.
Gördünüz mü? Bu kadar. Evet.
Oldu. İstersen bir bıraksaydın ne olacak arkadaşlar görsün.
Aa, iki yıldıza düştük. Dur.
Hayır, hayır.
Bir dakika. Bir dakika, koluma çarpıyorsun. Çizgilerim gidiyor. Bir dakika, koluma çarpma.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi gidiyorum.
Bu kadar. Tamam.
Ha, ses geldi.
Ama bu ses gelmedi ya.
Yandı, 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 yandı. Bu birazcık kolay.
Olmadı arkadaşlar. Baştan alıyoruz. Şu uçta bir yükseklik vardı. Ondan dolayı su yukarıya doğru çıkıyordu. Şimdi oldu.
Ya, oldu. İlk yıldızımızı aldık. Aa, kalp. Kalp yapmış.
Aa, yanlış yaptım.
Olurdu ya, olurdu.
Yo, olurdu da ben öyle neden acele ettim ki?
Olmasaydı olurdu. Hayır, bu sefer de diğerini çok yaptı. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hayır, bu sefer de iki yıldız.
Yine mi iki yıldız? Aa.
Aa.
Bu ne ya?
<laughs> Diğeri ağlıyor. Diğeri diyor ki parası dolmuyor. Kardeşime doluyor, bana dolmuyor.
Yine ucunu uzun yaptım ya. Arkadaşlar buraya dikkat etmeniz gerekiyor.
Ya bu kadar da kolay yani. Bu kadarını da geçemiyorsan.
Aa, burada da tümsek yaptım.
Bu kadarını da geçemiyorsan ben bir şey demiyorum.
Şöyle. Hadi. Yine olmadı ya. O ucu hep unutuyorum ha.
Ya bu kadar kolay bir leveli nasıl geçemiyorsun? Hiç anlamıyorum.
Hadi bu sefer.
Arkadaşlar bir de siz görün ben kaçıncı levele gelmişim.
Hadi, hadi. Aha tamam. Ha bu da olmadı. Ben de bunun da olmasını bekliyorum.
Geçmiş olsun, 2 yıldız olsun.
Aa.
Ya o kadar da kolaydı ya.
Niye böyle ya?
Bu kadar da kolaydı.
Neden böyle oldum ki ben? Dur buradan başlayayım ben bir saniye şöyle. Evet bu sefer tamam. Bu sefer oldu arkadaşlar.
Yani arkadaşlar ben birinci denemede yapabilirdim. Kolaydı.
Arkadaşlar. Yahya ben yapabilirim diyor.
Evet.
Evet şu an ona teslim edeceğim. Yapalım. Yapsın bakalım. Hadi bakalım.
Neden ne diye bastın ki?
Hadi bakalım. Dışarıdan öyle kolay görünüyor da. Gerçekten de o kadar kolay mı görelim?
Anam dur, 2 yıldız oldu, 2 yıldız.
Evet. Birinci denemede başarısız. Hadi bakalım ikinci denemede başar bunu. Hadi bakalım. Hadi. Başaracak, başaracak, başaracak ve başardı.
Bu kadardı arkadaşlar, bu kadardı. Sadece bunu yapmanız yeterliydi.
Evet. Ama sanki benden kopya çekmişti. Hadi bu sefer kopya çekmeden bunu yap bakalım. Hadi bakalım. Ay, alkış, alkış.
Yeah! Oldu işte.
Evet, şimdi bundan sonraki leveli de geçiyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Hadi bakalım. Yok, çok basit. Hiç abu yok burada.
Abo. Ha doğru, çok basitti ya.
Nereye gittin sen öyle? Hadi bakalım.
Elim yüzünden görmüyordum.
Aşacak ama sıkıntı yok. Geçti. Şuraya. Aha bak.
<laughs>
Bitti. Evet.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Arkadaşlar oynamamız istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.